Hayırlı günler hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum hanımlar. Bugün sizlere çok güzel şöyle bir model anlatacağım. Kızlarınızın çeyizinde mutlaka bulunan bir model olsun. Şöyle yakından göstereyim hanımlar. Evet hanımlar. Tığ batısını iki zincir yaparaktan hazırladım. İpimi tığ batının içine sabitliyorum. Bir örümcek çekiyorum. Tığa 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkarıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Trabzan şu üstüne sabitliyorum. 1 2 3 4 tane sık iğne dolduruyoruz hanımlar. 5. sık iğnemizi tekrar tığ batının içine sabitledim. Şu iki çiçeğin arasını yapacağız hanımlar. Vereceğimiz ara 5 tane olacak hanımlar. 1 2 3 4 bir örümcek daha çekiyoruz. 5. çimimizi yapacağız hanımlar. 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkardım. 1 2 3 4 5 zincir yapıyoruz. Trabzanın arkasına sabitledim. Ve 4 sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4. 5. sık iğnemizi aynı tığ battının içine sabitledik. Vereceğimiz arayı hazırladık. Tekrar bir örümcek yapıyorum. 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitliyorum. 2 2 pardon hanımlar, 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkardım. Bir zincir yapıyorum. Şöyle halkalarımız var hanımlar. Şu çiçeğimizin orta yuvasını hazırlayacağız. Bir halkamızı alıyoruz. Halkamızı sabitledik. Halkamızın içine sık iğne dolduracağız hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sık iğne dolduruyoruz hanımlar. Şu bir zincirimizi çekmiştik. Üstüne orada tekrar sabitliyoruz. Tekrar diğer trabzanın ucuna sabitledik. Ve 5 sık iğne ile aşağı iniyoruz. 1 2 3 4 5 tane sık iğnemizi hazırladık. Tekrar aynı tığ battığın içine sabitliyorum. Evet, çiçeğimizin üst motif çiçeğimizin dibi hazır. Bir örümcek çekiyorum. 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkardım. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Trabzanımızın arasına sabitliyorum. 1 2 3 4 tane sık iğne dolduruyoruz. Aynı tığ battının içine tekrar sabitledik. Arayı veriyoruz şimdilik hanımlar. 5 tane aynı yapacağız hanımlar. 5 tane aynı bu işlemi yapacağız. Bir örümcek çekiyorum. Tığa 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkarıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Trabzanın ucuna sabitledik. 1 2 3 4 tane sık iğne dolduruyoruz. 5. sık iğnemizi aynı tığ battının içine sabitledik. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Tığa 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyoruz. 3. tığ battının içine sabitledik. 2 2 çıkarıyoruz. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyoruz. Trabzanın ucuna sabitledik.
1 2 3 4 tane sık iğne yaptık hanımlar. 5. sık iğnemizi aynı tığ battığın içine sabitliyoruz. İlk sıramız böyle devam edecek hanımlar. Vereceğimiz ara 5, ilk çiçeği de çiçeğin uçlarını da bir buradan bir buradan tutturacağız hanımlar. Renkli ipimi alıyorum. Renkli ipimi sabitledim. Burada şu halkaların üstüne sık iğne yapmıştım. İlk sık iğnenin içine ipimi sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Aslında ipimizi yakalım. 4 zincir çekiyorum. Tığa 2 doluyorum. Hemen yandaki sık iğnenin içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkarıyorum. Bir zincir yapıyor, alıyorum. Çekiyorum pardon. Tığa bir doluyorum. Şurada oluşan trabzanın üstüne 12 tane ilmek toplayacağız. Tığa bir kere dolayarak da. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 tane ilmek topladım. Şimdi ipimi alıyorum. Tığın başına bütün ilmeklerin içinden geçiriyorum. Tekrar ipimi aldım. İlmeğin içinden geçirdim. 12 ilmeğimizi sabitledim. Tekrar tığa 2 doluyorum. Hemen yandaki tığ batın içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Tekrar 12 ilmek toplayacağız trabzanımızın üstünde. 1 2 tığa bir doluyoruz. 2 3 doladım. Trabzan altından ilmeğimizi alıyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 ilmeğimizi topladık hanımlar. Tekrar ipimi alıyorum. Tüm ilmeklerin içinden geçiriyorum. Şurada bir ilmeğimiz oldu. Şu ilmeğimizi de sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Pardon, bir zincir çekmiyoruz. 2 daha 2 doluyoruz. Hemen yandaki tığ sık iğne içine sabitledim. 2 2 2 çıkarıyoruz. Bir trabzanımız oluştu. Bir zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Trabzanın içinden aldım ilmeğimi. Tekrar bir doluyorum. Trabzanın içinden geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 ilmeğimiz oluyor. Tekrar ipimi alıyorum. İlmeklerin içinden geçiriyorum. Ve de sabitledim ilmeklerimi. 9 tane şöyle devam ettireceğiz. Daha 2 doladım. Tekrar aynı sık iğnenin içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Pardon. Evet, bir zincir çekiyorum. Daha bir doluyorum. Trabzanın üstüne 12 tane ilmek toplayacağız. Daha bir kere dolayaraktan. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 tane ilmeğimizi topluyoruz. Tekrar ipimizi aldık. İlmeklerin içinden geçirdik ve sabitledik. Tekrar tığa 2 doluyorum. Hemen yandaki sık iğnenin içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir doladım. Trabzanın üstüne 12 tane ilmek toplayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 ilmeğimizi topladık. Tekrar ipimi alıyorum. İlmekten içinden geçiriyorum ve tekrar bir ilmeğimiz kalıyor. İlmeğin içinden tekrar ipimizi geçirdik. Böyle devam edeceğiz hanımlar. Hızlı bir şekilde işleyeyim, bitireyim. Aynı işlemi 9 defa 9 tane yapacağız hanımlar. 8 9 10 1 2 2 çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar ilmek toplayacağız. 9 10 11 12. 3 6 7 9 tane yapacağız hanımlar. 8 9 10 11 12. Son fıstığımızı yapıyoruz hanımlar.
Bir zincir çektik. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Hanımlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bütün ilmeklerimizin içinden geçiriyoruz ve ipimi sabitliyorum ve bir zincir yapıyorum. 9 tane hazırladık hanımlar. 3, 6, 9. Bir zincirimizi yapıyoruz. Evet, şurada ara vermiştik. Şuradaki trabzamızın ucunda bir pıtırcık oluşturmuştuk, bir yuva. O yuvanın içine şöyle düz taraftan sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıyoruz ve dönüyorum. Motifimi çevirdim hanımlar. Şöyle şu trabzanın bir zincirin üstüne sabitledim. Tığa bir doluyorum. Şu ilk fıstığın ucuna sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5. Tekrar daha bir doluyorum. İki fıstığın arasına sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5. Trabzanın ucuna sabitliyorum. Tekrar bir doluyorum. Hemen fıstığın ucuna sabitledim. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 bir zincir çekiyorum. Trabzan ucuna sabitliyorum. Tekrar bir doluyorum. 2 fıstığın arasına sabitledim. Bir çıkardım. 2 2. Bir ucuna yapıyoruz hanımlar, bir de arasına yapıyoruz pıtırcıklarımızı. 1 2 3 4 5.
Tekrar bir doluyorum. Fıstığın ucuna sabitledim. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5 zincir trabzanın ucuna sabitledim. Bir doluyorum. İki fıstığın arasına sabitledim. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5 ucu trabzan ucuna sabitledim. Daha bir doluyorum. Fıstığın ucuna sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5 trabzan ucuna pıtırcığımızı yapıyoruz hanımlar. Şöyle devam edeceğiz. Bir doluyorum. İki fıstığın arasına sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5 trabzan ucuna sabitledim. Tekrar bir doluyorum. Fıstığın ucuna sabitledim. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5 trabzan ucuna sabitledim. Tığa bir doluyorum. İki fıstığın arasına sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5 trabzan ucuna sabitledim. Tığa bir doladım. Fıstığın ucuna sabitledim. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5 trabzan ucuna sabitledim. Tekrar bir doluyorum. İki fıstığın arasına sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2 1 2 3 4 5. Böyle devam edeceğiz hanımlar. Bir pıtırcığımızı fıstığın ucuna, bir taneyi de iki tanenin arasına sabitliyoruz. 1 2 3 4 5. Bir doladım.
Son fıstığımızın ucuna da yaptık hanımlar pıtırcığımızı. Tekrar doluyorum. Şurada 4 tane zincir çekmiştik. 4 tane zincirin fıstıkla 4 zincirin arasına sabitliyorum. 2 2 çıkarıyorum. Bir zincir yapıyorum. Şurada verdiğimiz aran şu çubukların ucunda oluşturduğumuz yuvanın şöyle ters taraftan düz taraftan ters tarafa çıkaracak şekilde sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyorum ve yaptığımız trabzan arasına sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İpimi kestim hanımlar. Motifimiz hazır. Şöyle göstereyim yakından. Evet, bir motifimiz hazır. Şimdi verdiğim arada verdiğim pıtırcığı göstereyim hanımlar. Motiflerimiz hangi renkse şu arada yaptığımız mercimekleri de o renkten işleyeceğiz hanımlar. İpimi sabitledim yuvanın içine. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane pıtır, 5 zincir çekerekten 5 pıtırcık hazırlayacağız hanımlar. Evet, 5 tane pıtırcığımız da hazır. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum ve fazla iplerimizi temizledik hanımlar. Şöyle vereceğimiz aradaki pıtırcıkları da şöyle yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, size modelimin yakınını göstereyim. Daha önceden hazırladığım motiflerimin yapım aşaması böyle. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Tekrardaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.